Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Kızılcık Şerbeti'nden yepyeni muhteşem görüntülerimiz geldi. Neler oluyor arkadaşlar? Kızılcık Şerbeti'nden en son görüntülerle karşınızdayız. Yine bizleri şok eden görüntüleri hemen sizlere de sunuyorum. Neler oluyor Kızılcık Şerbeti'nden en son görüntüleri sizlere de sunuyorum. Kızılcık Şerbeti final mı oluyor? Herkese şok eden yepyeni görüntüleri sizlere de sunmaktayım. Yepyeni videolar için kanalıma abone olursunuzsa sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler. Yepyeni özel fotoğraflarımız gelecek.